Başkent Trablus'u ateş hattından çıkardıktan sonra Sirte yakınlarına kadar ilerlemişti. Petrol Hilali olarak adlandırılan bölge stratejik önemde. Libya ordusu Sirte hattında olası bir operasyon için hazırlıklarını tamamladı. Hafter'e destek veren ülkeler Birleşmiş Milletler'in silah ambargosuna rağmen darbeci generale silah yardımını sürdürüyor. Bölgedeki sivil halksa zor günler geçiriyor. Libya hükümetine destek verenler Hafter milislerince cezalandırılıyor. Sivil yerleşim alanları mayınlarla tuzaklanıyor.
Sirte, Libya için en önemli gündem maddelerinden biri. Terhune'nin alınmasından sonra Libya ordusu Sirte'ye girmişti. Ancak kimliği belirlenemeyen bir hava saldırısı sonucu Libya ordusu buradan çıkmak zorunda kalmıştı. İşte ulaştığı son noktadayız biz de ve burada bekleyişini sürdürüyor. Sirte için soru işareti çok net. Libya'nın ve dünyanın gündeminde. Sirte masada mı çözülecek yoksa cephede mi? İşte bu bir soru işareti. Ancak bilinen bir gerçek var ki eğer cephede çözülecekse Libya ordusu Sirte'ye yönelik operasyon için hazır.
أكيد مستعدين لهجوم أي قوة معادية لهذا المحور.
Biz geçen Haziran ayındaki büyük operasyondan sonra tüm hazırlıklarımızı yaptık.
كما في السابق كان تقدمنا حوالي تقريبا 120 كيلو في اتجاه سرت، الحين مستعدين لصد أي هجوم من العدو.
Daha önce Sirte'ye 120 kilometre uzaktık. Şimdi daha yakınız.
إن شاء الله تحز على خير، واحنا كلنا ليبيا ولاد بلاد واحدة، إن شاء الله ما نضروش، إن شاء الله نرجع أهل وأخوت زي بعضنا زي ما كنا قبل 2011 وبعدها.
Askerlerimizin durumu çok iyi. Allah'ın izniyle Libya'nın bölünmesine razı olmayacağız. Rusları, Mısırlıları, Cancavitleri ülkemizden çıkaracağız.
إن شاء الله ما يكترش الدم في ليبيا.
Sirte'nin akıbeti Libya'nın geleceğini de belirleyecek.